Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben tek arkadaşlar, ablam bir yere gitti. O oyun açık tablette ama bir yere gitti. Onun şimdi evini patlatacağım arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar böyle şöyle şu meşaleyi kıralım. Heyler arkadaşlar, patlatacağım. Şöyle kaç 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 kaç. Heyler gitti. Aa, arkadaşlar, hava beni vuruyor. Aa, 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 gencikli arkadaşlar, videoyu kapatmaya izin veremiyor.
Hayır, hayır, kapatamazsın.
Aa, aa, aa.
Videoyu kapattırtmayacağım sana.
Aa, arkadaşlar, kapatamıyorum. Bir de aa.